Merhabalar. Yani şöyle diyelim. Merhabalar. Bugün Kargaşa serisinin birinci sezon sekizinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde evet tabi duymadınız. Bugün bahçede kargaşa oluyor ama sonrasında oluyor bu. Ee, şimdi e, Ece'nin bize geldiği an, sonra da bahçede çay partisi verdiği andaki kargaşayı göreceğiz. Bakalım gerçekten de kargaşamız komik mi? Lafı daha fazla uzatmadan videoya geçiyorum. Eğer bu videoya bolca like ve bolca abone gelirse eski videolarıma da öyle. Ne yapıyoruz tabii ki de. Bol like, bol abone bekliyoruz sizden arkadaşlar. Lafı fazla uzatmadan videoya geçiyorum. üç, iki, bir, geç. Çok iyi. Bunu hemen Umay'a göstermem gerek. Baloncuk tabancası aldım. Aa, kapı çaldı herhalde. Merhaba Umay. Bak baloncuk makinesi aldım. Gel burada açalım ve kuruluşunu yapalım. Ben de deneyebilir miyim? Bak bu makine baloncuk fırlatıyor. Tamam, hadi bakalım kuralım. Sen bakalım paketini aç. Tamamdır. Oo, şuna baksana, paketini açtım. Ne çıktı ne? Şimdi kuruluşunu yapalım. Kuruluşu nasıl oluyor? Hmm, tamam, onu da yaptım. Bunu da yaptım. Şunu da hallettim. İşte böyle. Bu da evet. Ya bir parçası eksik ya, bu çalışmıyor. Ben bunu asla oynamam. Bunu evime götüreceğim hatta. Be- birlikte bahçede çay partisi verelim. Ne dersin? Olur. Hadi gidelim o zaman. İşte geldik. Şimdi kapıyı tıklatman yeter. Ding dong dong. Merhabalar. Merhaba, bunu bunu eve koymak için geldim anne de. Tamamdır. Koyabilirsin. Şöyle ben koyayım. Çay partisi yapmak için malzemeleri de getirebilir misin benim için? Kendin hazırlayabilirsin. Bak şuralarda var. Teşekkürler.
Bak burası benim odam. Burada oyunlarım var. Burada da top havuzum var. Benim odamda da böyle şeyler var. Oh. Şifa top tatlıca tatlıca gibi he. Tatlıca mı? Neyse hadi. Çantamı hazırlayalım. Şurada tabii ki de çay parti malzemelerim vardı. Çantanı da almayı unutma, me- merak etme. Eve geri dönersiniz. Çaydanlık setini al ve bir de çantanı. Wow, gayet de güzelmiş. Hadi gel çay partisine gidelim. Ama bakın dikkatli olun he. Tamamdır. Oo, hadi gidelim. Wow, burası gerçekten harikaymış. Kocaman site bahçesi. Tamam hadi şimdi çaydanlık malzemelerini kuralım. Çantamı da açıyorum. Hadi yapalım bakalım. Güzel bir çay ister misin bakalım? Hmm, ne lezzetli bir çaymış bu. Bayıldım. Tekrar içmek istiyorum. Kahve çok güzelmiş. Dolduralım. Ne kadar da lezzetliymiş biliyor musun? Yanımda bazı oyuncaklar da var. Onlarla da oynayalım. Tamam. Bak yanımda neler var. Üç tane oyuncak. Biri yıldız, biri de bulut, biri de yaban mersini. Wow, çok iyiymiş. Hadi oynayalım.
Bence çok oynadık Umay, artık koyalım da çay partisi yapmaya devam edelim. Ne dersin? Çok iyi olur bu, çok iyi. Ben bayılırım çay partisine. Zaten çay harareti almıyor muydu? Evet haklısın Umay. Onda da çok e, iyiydi yani. Aa bak burada bir çocuk geçiyor. Ne olmuş yani? Görmedin mi? Benim baloncuğum çalışmamıştı ama bunun baloncuğu çalışıyor. Oley. Ben şimdi onun gönlünü alırım. Şapşal çocuk. Hmm. Onu kime dedi? O bana dedi, o bana. Hmm. Umay yapmasana, bizi duyacak. Umay yapma yapma, sussana. E ne yapalım işte, gönlünü oradan alalım işte. Deme deme. Of tamam ya, zaten yeterince. Bu yüzden çocuk ne yaptı? Tam dayak yemekten kurtuluyorduk. Evet haklısın. Bir dahakine deme, tamam mı? Tamam. Hadi eğlenmeye devam. Tamam.
Tamamdır. Çay partisi bitmiştir. Çay partisinin en iyi kargaşasıydı bu. Sen ama tam zamanında yakalanacaktık yani. Bir daha yapma, tamam mı Umay? Tamam. E ne yapalım işte, senin baloncuğun çalışmadı diye ben de onun intikamını oradan aldım. Birisini dayak yemekten kurtulduk ama ona şükret. Hadi artık gidelim. Herkes evine. Oley, bugün de bitirdik. Bravo. Yay, hadi gidelim. Gidelim, gidelim. Ama en azından dayak yemekten kurtulduk. O ne? Of, tamam tamam, hadi gidelim hadi. Çabuk. Evet, araya giriyorum. Bu kargaşanın sebebi ise tabii ki de e, yine bendim. Çünkü çay partisinde yani bahçede kargaşa oldu. Bazen de eve girmeceler falan oldu yani. Umarım bu vid- videoyu da beğenmişsinizdir. Bu video için ne yapıyoruz? Bolca like ve bolca beğeni istiyoruz. Tabii ki de bunları siz yapabilirsiniz. Bunları size bıra- bırakıyorum takipçilerim. Tek yapmanız gereken bu. Basit yani. <laughs> Bugün de eğlendim. Yılın son kargaşasını yapacağız. Sonra da bitiriyoruz kargaşa serisini. Onun yerine burada elma savuna çıkacağız sizinle beraber. Hoşçakalın. Hatta yolculuk vlogumuzu da bile çekeceğiz. Gerçek hayatta bile çekebilirim ama gerçek hayatta yolculuk olursa yani hem insanları rahatsız edebiliriz falan. Bu yüzden ola, ola- olmaz. Hatta e, eğer gerçek hayatta da hatta Voxela Festivali'ne gittiğimizi görürsek, aslında o film galası. E, orada da yani telif yeriz. Yani başka yapacak bir şey yok. Muhtemelen e, bu Toca Boca'da çekmem gerekecek. Zaten gerçek halimi siz görmüşsünüzdür. Bir kere de e, diğer oyunlarda Umay Lixa nasıl gözüküyor diye bir film yani video yaparım. Shorts videosu tabii ki de, bu uzun video değil. Lafı uzatmadan videoyu bitiriyoruz. Ne yapıyoruz? Burada çocuk gibi dans. Yani şey, deli gibi dans diyecektim ama onu demem biraz kaba olur. Hadi dans edelim. Kargaşa serisinin bütün oyuncuları geldi. Aslında anne oyuncuları burada. Hadi dans ediyoruz.
When I see dancing and your dance in the magic, we wanna run away. I can hear party, don't want it to end. Yeah, we'll start da da da. I feel this far is from my heart to my fingertips, my fingertips. Oh, I need to tell me now how much you don't need. Nasıl ama İngilizcem arkadaşlar? Neyse neyse hadi bugünü bitirdik. Bravo. Ve kapatıyoruz. Alkışla kapatıyoruz.